Tohumu toprağa atarsınız, dev ağaçlar olur. İnsanlar kurak zamanlarda o ağaçların altına gelirler, orada gölgelenirler. İslam bir tohumdur. Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam o tohumu insanların yüreğine attı. Ebu Bekir oldu, Ömer oldu, Osman oldu, Abdülhamit oldu. Eğer sizler Allah Resulü Aleyhisselam'a dönerseniz, Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetine, onun yoluna, Kur'an-ı Hakim'in talimatına dönerseniz, Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam, Kur'an'ın, İslam'ın tohumunu sizin yüreğinize de bırakacak, sizin yüreğinizde de büyüyecek Ebu Bekir olacaksınız, Ömer olacaksınız, Saraylar Saraylarda adınız anılınca zalimlerin dudakları titreyecek. İran titreyecek, Bizans titreyecek. Ömer ol be Müslüman. Ebubekir ol be Müslüman. Dön Allah'a. Tu'ti <laughs> ukulaha kulla bi izni rabbiha. Gel Allah Resulü Aleyhisselam'a. Gel ki gökten bir el gibi in. in ve yaşlı gözleri sil. Alemi kuraklığı kuşattığı zaman bir arkol bütün tarlayı sula, yeri sula, bağı sula, ovayı sula, yeryüzüne seninle hayat gelsin.